Sevgili öğrenciler merhabalar. Fonksiyonlar test üç ile devam ediyoruz. Fonksiyonlarda işlemler. İlk soru, hemen başlayalım. Bakın arkadaşlar şimdi iki tane öncül vermiş. Diyor ki bize eksi on ile on arasında istediğin sayıyı kullanırsan bunu kullanabilirsin. Mesela on bir bu aralığın dışındadır. O yüzden bunu kullanamazsın. dokuz mesela olur. Sallıyorum eksi üç olur. Ama eksi on beş mesela bu aralığın dışında kullanamazsın. Birinci bilginin yorumu bu. İkinci bilgide ise diyor ki sana mesela F onu bulduğun zaman F otuzla aynıymış. F yüzü bulduğun zaman F yüz yirmi ile aynıymış. Yani yirmide bir arkadaşlar bunlar birbirine eşitmiş. Biz buna matematikte periyot adını veriyoruz. Yani yirmide bir sonuçlar arkadaşlar aynı çıkıyormuş. Şu bilgiden çıkan sonucumuz budur. Yani örneklendirelim. Bize neyi soruyor? yüz on yedi değil mi? X yerine ne yazarsan yüz on yedi olur. Düşün doksan yedi. Yani doksan yediyi yazdın, yüz on yediyi buldun. Tamam. Yani yirmi geri geldin. Şimdi doksan yediyi bulmak için ne yapacaksın? Bir yirmi daha geri gel. yetmiş yedi. Yani böyle yirmi, yirmi, yirmi geri geleceksin. İşte biz bunu arkadaşlar uzatmadan diyoruz ki yüz on yediyi periyot dediğimiz yirmiye böldüğüm zaman beş kere geri geleceğini anlarsın. Kalan da on yedidir. Yani F yüz on yedi ile F on yedinin arkadaşlar sonucu aynıdır. Şimdi bakın on yediyi burada yerine koyamıyorum. Niye? Çünkü on yedi burada yok. O zaman ne yapacağım? Periyot mantığına göre arkadaşlar bir yirmi daha geri geleceğim. Eksi üç yapar. Heh, eksi üç bakın şu aralıkta olduğundan dolayı artık bunu çok rahatlıkla kullanabilirsiniz diyor. O zaman yerine yazarsam ne gelir buradan? Eksi üçün mutlak değeri artı üç. Cevap A şıkkı olur. İki nolu sorumuz arkadaşlar. Bakın belli bir aralık verilmiş. sıfır hariç ama dahil değil. üçten kapalı fonksiyonumuz verilmiş. Ha, bir nolu sorumuzun benzeri arkadaşlar. Bakın üçte bir aynı olmuş. O zaman üçte bir aynıysa buna biz periyot diyoruz. Bu ifadenin periyodu üç geliyormuş. Tamam. Şimdi ne yapalım? altıyı bulmak için arkadaşlar altıyı üçe bölelim. üç kere iki altı, kalan sıfır. Yani F altı ile F sıfırın sonucu aynıdır. Peki bakın sıfır bu aralıkta var mı? Dikkat edin şu aralıkta sıfır var mı arkadaşlar? Yok. Neden? Çünkü sıfır buradan açık aralık verilmiş. O zaman periyot mantığına göre buna ne yapmam lazım? üç daha eklemem lazım. F üç olur. Artık üç bu aralıkta var mı? Var. Kapalı aralık bakın gördüğünüz gibi. Artık fonksiyonda üçü yerine koyarak sonuca gidebilirim. iki çarpı üç artı bir buradan yedi olur. Birincisi bu. Şimdi gelelim diğerine. yediyi üçe böldüğümüz zaman üç kere iki altı, kalan bir. Yani F yedi ile F bir sonucu aynıdır. E, bir bu aralıkta var mı arkadaşlar? Var. O zaman direkt burada yerine yazabilirsiniz. iki çarpı bir artı birden buradan da üç yapar. Son olarak ne yapacağız? sekizi yerine koymam lazım. sekiz de aynı şekilde üçe bölüyorum. üç kere iki altı, kalan iki. Demek ki F sekiz ile F ikinin sonucu da aynıdır. iki peki bu aralıkta var mı arkadaşlar? Bakın var. O yüzden ikiyi burada direkt yerine koyabilirim. Koyalım. iki çarpı iki artı birden burası kaç yaptı? beş. Bize bunların toplamını soruyor. Toplayın yedi, üç, beş. Topladığım zaman cevap on beş yapar. Cevap C şıkkıdır. üç nolu sorumuz arkadaşlar fonksiyon sayısı sorulmuş gördüğünüz gibi. Yani A'dan B'ye yazılabilecek kaç tane fonksiyon sayısı vardır. Şimdi bu tarz soruları genelde arkadaşlar biz permütasyon kombinasyonu soruyoruz, çözüyoruz. Ee, ek bir bilgi vereyim ben size. Şimdi permütasyon kombinasyonda V bağlacı varsa çarpılır diyoruz. Veya bağlacı varsa toplanır diyoruz. İki bağlaç da yoksa düz cümle halinde yazıldıysa yine V anlamına gelir, yine çarpılır. Bakın burada herhangi bir bağlaç kullanılmamış. O yüzden burada toplamayacaksınız. Çarpmanız lazım. Ona dikkat. Hadi başlayalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? A'ya bir vereceğiz. Nerede? Nerede arkadaşlar? Bakın burada veriyoruz. Verelim. bir artı F bir küçük eşittir altı. Al karşıya F bir küçük eşittir beş. F bir nereye gidebilir? ikiye gidebilir. Niye? iki beşten küçük. üçe gidebilir. üç beşten küçük. dörde gidebilir. dört beşten küçük. beş, beş küçük eşittir beş olur. Yani bir için tüm durumlar olur. Yani toplamda dört tane durum vardır. Devam. A'yı iki yazdığım zaman iki artı F iki küçük eşittir altı. Karşıya al F iki ifadesi buradan dört. Bu durumda ne olur? Bakın sadece dörde kadar gidebilir. iki, üç, dört. Yani beş olamaz. üç tane durum vardır. A eşittir üç. üç artı F üç küçük eşittir altı. Karşıya aldığım zaman F üç küçük eşittir üç. Bu sefer de ne olacak? Bakın iki ve üçe gider. Geçemez. Yani iki tane durum vardır. Aksi bir durum yoksa dedik. Bunlar ne olur? Çarpılır. Çarptığınız zaman da toplamda yirmi dört tane fonksiyon yazabiliriz. Cevabımız D şıkkıdır. dört nolu sorumuzda şu şekilde bilgi verilmiş. Bunların yardımıyla F dördü kullanarak F on bire gideceğiz. Başlayalım. Şöyle tarafları çıkarırsam bunlar gider. Tabii büyükten küçüğü çıkarın. Eksilerle uğraşmayalım. Yani F n artı üç eksi F n artı iki. Alttan da dördü çıkardığınız iki şeklinde bilgimizi elde ettik. Şimdi F dört beşi kullanarak F on bire ulaşmaya çalışacağız. Ne yazmamız lazım? N yerine ben iki yazarsam F beş F dört eşittir iki. N yerine üç yazarsam F altı F beş eşittir yine iki. Nokta nokta en son on bir olması için n yerine yazmam lazım. sekiz yazıyorum. Buradan ne gelir? F on bir eksi F on eşittir yine iki yapar. E bunları taraf tarafa toplarsak bakın çaprazdan bunların gittiğini görürsünüz. F on bir eksi F dört kalır. Şimdi dikkat, iki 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 diyor. Bakın kaç tane iki iki var sizce? Birden başlasaydı sekiz tane olurdu. bir yok. O zaman burada yedi tane vardır. Şurada toplamda yedi tane terim var. O zaman iki çarpı yediden burası on dört olur. E, F dördü de beş olarak verilmişti. Eksi beşi de karşıya alırsanız on dört artı beşten aradığımız cevap on dokuz, yani C şıkkı olur. beş nolu sorumuzda öncüllü şu bilgi verilmiş bize. Bunun yardımıyla şu öncüllerin doğruluğunu ama her zaman bulmaya çalışacağız. İşlem kolaylığı olsun diye şu kısmı taraf tarafa getirin. Yani fx eksi fx artı iki küçüktür sıfır. Bir nolu öncüyle başlıyorum. X yerine bir verdim. F bir eksi F üç küçüktür sıfır. X yerine üç vermiş olsam F üç eksi F beş küçüktür sıfır. E bunları da taraf tarafa toplarsanız bunlar gider. F bir eksi F beş küçüktür sıfır. Karşıya aldığınız zaman F bir F beşten küçük. Yani bu yüzde yüz kesin arkadaşlar, her zaman doğrudur deriz. Şimdi ikinci öncüle baktığım zaman bakın mutlak değer var. Mutlak değerde sıkıntı şu olabilir. Mesela buraya ne yazayım ben? Sallıyorum eksi üç olsun. Bu da iki olsun. Şimdi normalde eksi üç ikiden küçük. E eksi üçün ama mutlak değeri ne oldu bakın? ikiden büyük oldu. Küçük kalmadı. O yüzden iki nolu bilgi her zaman daima doğru değildir. üç nolu öncüle bakalım. Onu da şöyle yazayım. Aynı bilgi üzerinden devam ediyorum arkadaşlar. Yani şu bilgiyi kullanarak devam edeceğim. Şimdi ne yazayım? X yerine sıfırı yazayım. X yerine sıfırı yazdık. F sıfır eksi F iki küçüktür sıfır. X yerine bir de iki yazarsam F iki eksi F dört küçüktür sıfır. Şimdi burada tabi taraf tarafa toplarsanız şurada olduğu gibi F ikiler gider. F sıfır F dört hakkında bilgi bulursunuz. Ama dikkat bakın F dördün önünde burada ne var? iki var. Şu ikiyi sağlayabilmek için mecburen şurayı iki ile çarpıp öyle taraf tarafa topluyorum. Yani buradan ne gelir o zaman? F sıfır dikkat iki tane F iki eksi F iki. Bir tane F iki kalır.
Devam. Bakın buradan eksi iki tane f dört olur. Onu da karşıya alalım. iki tane f dört olsun. Gördüğünüz gibi bu bilgi de doğrudur. Yani bir ve üç C şıkkı doğru cevaptır. Altı nolu sorumuzda fonksiyon verilmiş. Bize görüntü kümesinde hangisi kesinlikle olamaz diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar en güzel yöntem burada şıklardan gitme yöntemidir. Mesela bu eksi üç olabilir mi? Ona bakalım hemen. A şıkkı için altı x artı beş bölü iki x eksi bir eşittir eksi üç diyelim ki. Buradan x'i eğer bulabilirsek bu olmuş olur. Yani olamaz soruyor bize. altı x artı beş eşittir eksi altı x artı üç. E, karşıya aldığımız zaman on iki x. Karşıya aldığımız zaman eksi iki. E, x'i buradan bulabiliyoruz. Eksi iki bölü on iki yani bir bölü altı. Bu olabilirmiş. Bize olamaz soruyor. Bir de şu E şıkkına bakalım arkadaşlar. Bir sondan bir baştan şeklinde gideyim. altı x artı beş bölü iki x eksi bir eşittir üç oluyor mu bakalım. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman altı x artı beş eşittir altı x eksi üç. Bakın altı x'ler gitti. E beş de eksi üçe eşit. Yanlış. Demek ki bunun sonucu hiçbir zaman arkadaşlar üç olamazmış. Cevap E şıkkıdır. yedi nolu sorumuzda fonksiyon bu şekilde tanımlanmış. Bakın burada biraz öğrencilerin gözden kaçırdığı veya okurken biraz ürktüğü kavramlar. Max, min, yani en büyük en küçük kavramlarını alın diyor. E ne diyor? Bakalım. Şimdi öncelikle f ikiye eksi bir. E yerine koy. Max nedir? ikiden eksi biri çıkar diyor. ikiden eksi biri çıkar. Sonra iki ile de eksi biri topla diyor. E düzenlersek buradan ne oldu? Max üçe bir. Arkadaşlar burada max olan değer hangisidir? üçtür. O zaman buranın cevabı üç olur. Tamam. Şimdi bakalım G'ye. Ne diyor? G dörde üç. Bu sefer de min olarak tanımlanmış. E iki çarpı dört çarpı üç iki çarpı dört eksi üç. Tamam. Ne oldu? dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. Minimum olarak bu da yirmi dörde dört kere sekiz beş. E bunların içerisinde minimum olan arkadaşlar hangisidir? Küçük olan beştir. O zaman bunun cevabı üç, buranın cevabı beş. Topladığım zaman cevap sekiz. C şıkkı olur. sekiz nolu sorumuzda Z'den Z'ye tanımlanmış bir fonksiyon var. Buna göre birebir örtendir şeklinde bilgiler sorulmuş. Tamam. Şimdi biz şöyle birkaç tane eleman alarak bunu göstermeye çalışalım. Nereden nereye? Tek Z'den Z'ye olacak şekilde. Ona dikkat edin. Şöyle bir Z, Şöyle de bir Z alayım. Burada birkaç elemanı yazalım beraber. Eksi bir, sıfır, bir şeklinde yazayım. Şimdi eksi biri nereye yazacağım arkadaşlar? Bakın buraya yazacağım. Yazdığım zaman burası ne olur? Eksi ikiye gider. E, sıfırı buraya eşitlik olduğu için burada yerine koyacağım. bire gider. E, bir yine buraya uyuyor. Yerine koyunca ikiye gider. Şeklinde birkaç örneğini vermeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar bakın ne oldu? bire bir eşleşti değil mi bu? Tamam. O zaman öncüllerde şu bire bir kavramı doğrudur. Örten ne demekti? Değer kümesine. Yani şu ikinci kümede açık eleman kalmayacak. Kalmış mı? Kalmamış gibi görünüyor. Ama kalmış. Nasıl kalmış? Bakın eksi iki ile bir arasında eksi bir sıfır elemanları açıkta kalmış. Eksi ikiden bire atlamış. O yüzden örtenlik arkadaşlar olmaz. F'in görüntü kümesi de gördüğünüz gibi eksi bir ile sıfır çıkması gerekiyor. Yani şöyle olmalıydı. Bu da yanlış olur. Cevabımız yalnız bir A şıkkı doğru cevaptır. dokuz nolu sorumuzda fonksiyon verilmiş cinsinden, türünden soruları arkadaşlar nasıl çözülür onu anlatalım. Hemen f m artı biri bulalım. Nedir? iki çarpı iki üzeri iki çarpı m artı bir artı bir. Düzenlersek iki üzeri iki m artı iki, bir de yanında var üç. Tamam. Şimdi bakın bunu buna benzetmeye çalışacağız. E nasıl benzeteceğim ben bunu? E bunu bir parçalayayım. iki üzeri iki m e, artı bir artı iki. Bunu da iki üzeri iki diye yazsam. Yani bir artı iki üç olarak parçaladım. Arkadaşlar bakın bunun aynısı zaten burada çıktı. Bakın gördünüz mü? Yani şu ifadenin aynısı burada var. O zaman ne yazacağım? Hemen buraya fx'i yazıyorum. Fm'yi çarpı ikinin karesi de dört. Cevabımız Bursa'dır. On nolu sorumuzda şöyle bir fonksiyon verilmiş. Bu aralık altında görüntüsü nedir diye sorulmuş. Burada yapılan hata nedir arkadaşlar? Eksi biri yerine koyduğunuz zaman hemen bir bölü iki gelir. ikiyi de yerine koyduğunuz zaman iki bölü üç gelir. Yani bir bölü iki ile iki bölü üç arasında derseniz sorunuz gider. Niye? Çünkü arada arkadaşlar sıfırı unuttunuz. Yani evet, eksi biri yerine koy diyoruz. Yazdık. G eksi bir. Eksi bir mutlak değeri bir. bir bölü iki gelir. Tamam. Bir de ikiyi de yerine koydunuz. G iki. iki bölü üç. Bir de neye dikkat edeceksiniz? Arada sıfır var. sıfırı da unutmayın. G sıfırda yazdığınız zaman sıfır gelir. İşte bu bulduğunuz üç tane değerin en büyüğü ile en küçüğü arasında olur. Oraya dikkat edin. G diyelim görüntü kümesi olarak G K.
Gx'in en küçüğü sıfırdır. En büyüğü de iki bölü üçtür. Bakın burada sıfır aralıkta olduğu için arkadaşlar sıfırlık kapalı aldım. ikiye karşılık da iki bölü üç geldi. iki açık olduğundan dolayı iki bölü üçü de açık aldım. Cevabımız A şıkkı olur.